Allah kitabı niye indirdi? İndiği dönemde nasıl bir hayata dönüştü? O hayatı sağlayıcı bilgiler neler kitapta?
Tabii.
Ee, bu kitapta iman var mı? Var. Bende bu kitapta iman adına ne var? Bu kitapta ibadet var mı? Var. Bende bu kitapta ibadet olarak söylenenler adına ne var?
Ne var?
Bu kitapta ahlak var mı? Var. Bende bu kitapta tarif edilen, özendirilen, öğütlenen ahlak olarak ne var? Bu kitapta gelecek, ahiret, hesap, kitap, mizan, cennet, cehennem var. Bunlarla ilgili kitaptan bilgilerim neler? Bıraktığı izler neler? Bu kitapta hak hukuk var mı? Evet, yaşadığımız hayatın karşılıklı hissettiğimiz hak hukuk alanı vardır.
Evet. Tabii.
Kitapta buna dikkat çekilen, aman ha bunlar vazgeçilmezdir, önemlidir dediği bilgilerden bende neler var? Sadece bu soruları sorarsak kitapla bugün kurduğumuz ilişkinin boyutunu az buçuk fark edebiliriz, eksiklerimizi görürüz. Onu telafiye bu geceyi vesile kılarız. Acizane bütün izleyicilerime tavsiyem şu: Kur'an'ı konuştukları dilden, yani bir mealden, anlaşılır derli toplu bir mealden, şöyle baştan sona okuyarak bu sorular doğrultusunda şöyle baştan sona bir okusunlar.
Evet.
Hayatlarını böylece bir değerlendirmeye alsınlar. Bunun üzerinde sabit kadem sebat göstersinler.